Elime acı sos sürdüm. Şimdi Onur'a elim kanadı şakası yapacağım. Hadi gidelim. Onur yardım et. Onur elim kanadı. Onur yardım et. Çok acıyor, çok acıyor. Of elim kanadı. Onur yardım et. Pansuman mı yaptın? Ne oldu? Kan değil bu. Acı sos. <laughs> Şaka yaptım.
Zile mi bastı biri? Sen dışarı mı çıktın? Biz çıkmadık. Nereye gidiyorsun? Onur. Nereye gidiyorsun? Gelir misin? Bırak zili gel. Gelmiyorsan git. Onur sen nereye bindin?
Onur hemen nereye gitti?
Ay çok güzel araba bu ya. Bir süreyim ben bunu. Devran da bindi arkadaşlar. Devran hadi gidelim. Sana göre değil galiba bu. Biraz daha Onur'a göre. Onur tam sen.
Devran, Onur yine o suyu balkondan dökeceksiniz değil mi? Bak size ceza vermek zorunda kalacağım. Ne yapıyorsunuz?
Çim adamlarımızı suluyoruz.
Siz çim adamlarınızı sulamak için mi getirdiniz bu suları? Çocuklar özür dilerim. Ben size ön yargılı davrandım. Çok özür dilerim.
Beni sevmiyor musun? Bu arabalarda ben şimdi atacağım çöpe, tamam mı? Bunları ben nerede buldum biliyor musun? Balkonda buldum, balkonda. Atacağım şimdi. Git odana götür. Git götür. Odana götür, odana. Her yerde oyuncaklarınız geziyor. Hep ben topluyorum, anne topluyor. Yorulduk artık biz. Onur.